Amasya Genelgesi'ni okuduğumda Atatürk ve arkadaşlarının cesaretine hayran kaldım.
Amasya Genelgesi ile Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atıldı. Millet ve milliyet düşüncesi ortaya çıktı.
Bu genelgeyle Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve yöntemi belirlenmiş, bu sayede Cumhuriyetimizin kuruluş yolculuğunda çok büyük bir adım atılmıştır.
CumhuriyetBizeÇokYakışıyor.
Bugün Kurtuluş Mücadelesi'nde çok önemli bir rolü olan Amasya Genelgesi'nin yıl dönümü için Samsun Havza Atatürk Evi'ndeyiz. Amasya Genelgesi bağımsızlığa giden yolda ilk belge olması nedeniyle bizim açımızdan çok önemli. Ulusal bağımsızlık ve milli irade kavramları ilk kez bu genelgeyle ortaya konmuştur. Anlamı hem bizim hem de 100. yılını kutladığımız Cumhuriyetimiz için çok büyük. Bu güzel ülkenin Cumhuriyet değerleriyle yetişmiş bir ferdi olmaktan ve Koton gibi bu değerleri özümsemiş bir şirketi temsil etmekten gurur duyuyorum.
Öncelikle memleketim olan Amasya ziyaretimiz beni derinden etkiledi. Atamıza ne kadar teşekkür etsek az, ona çok minnettarız. CumhuriyetBizeÇokYakışıyor.
Cumhuriyet rotamızda bugün çok önemli bir duraktayız. Sizlerle birlikte Amasya ve Samsun Havza'da olduğum için hem çok mutlu hem de çok heyecanlıyım. Cumhuriyete çok borçlu olduğumuzu her gün hisseden bir kadın olarak özgür ve çağdaş bir yaşamı bizlere armağan eden Büyük Atatürk ve arkadaşlarını minnetle anıyorum.